Herkese yine merhaba arkadaşlar, iyi günler, kolaylıklar diliyorum. Elimizde gördüğünüz gibi bir langırt paraşütü var. Sık gelen sorulardan bir tanesi de paraşütüm arızalandı. Paraya atıyoruz topu vermiyor veya paraya atıyoruz parayı yutuyor gibi sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bu tarz gelen sorular neticesinde bu videoyu çekiyoruz biz de. Paraya attığınız zaman langırtınız top vermiyorsa arkadaşlar şöyle gösterelim. Parayı attığınız zaman parayı alıyorsa ve topu vermiyorsa şu pompası arızalı olabilir arkadaşlar. Birinci arızası budur. Görüyor musun? Parayı attığınız zaman parayı alıyorsa ve gol ve maç başlama düdüğü çalıyorsa, düdükten sonra topları vermiyorsa arkadaşlar şu pompa arızalıdır. Bunu değiştirmeniz gerekiyor. Bunu da başka bir videoda anlatacağım arkadaşlar nasıl değiştirileceğini. Zaten çok basittir. İki vidayı söküp takacağız. Ama yine de kısa bir video yapıp anlatacağım bunu da. Bunun dışında şuraya takılan para var arkadaşlar. Şöyle 1 TL'ye gösterelim. Şu üst çekmeceyi, yani şunu çektiğimiz zaman şöyle gösterelim. Şuraya para yerleştiriyorlar. Yani bu para bunun içinde yoksa yine maçı başlatmayacaktır arkadaşlar. Bazı arkadaşlar var mesela kendi langırtını açıyor, parayı çıkartıyor. Şu para burada fazlalıkmış gibi, sanki sıkışmış gibi öyle görüyorlar arkadaşlar. Onu çıkardıktan sonra işte vay efendim açılmıyor, maç başlamıyor gibi sıkıntılar yapıyor. Burada muhakkak 1 TL olması gerekiyor. Yani şu kısımda paranız olması gerekiyor. Bu para olmazsa biz buradan attığımız zaman şöyle gösterelim. Bakın geri veriyor. Ön kısımdan geri veriyor parayı gördüğünüz gibi. Buradan parayı geri verir. Şunun içinde para olmasa paranızı geri verir arkadaşlar. Şunun içinde mutlaka para olacaktır. Bunun dışında 6 aya bir, 7 aya bir veya senede bir şu parayı değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü içi toz kaplıyor arkadaşlar. Bu paranın değişmesi gerekiyor. Yani 5 ayda bir, 6 ayda bir de değiştirebilirsiniz. Size kalmış. Veya langırtı ne zaman açarsanız, paranızı ne zaman alırsanız, iç kısmındaki parayı ne zaman alırsanız buradaki 1 TL'yi temiz 1 TL ile değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun dışında kendi langırtı olan insanlar için söylüyorum arkadaşlar. Şu langırtın arka kısmındaki Bakın şurada da gözüküyor. Bu sökülmedi zaten. Sökmedik biz bunu. Şu langırtın arka kısmındaki tuşlar, şurada iki tane tuş var. Bak bir yukarıda bir aşağıda iki tane tuş var. Bu tuşların ikisi de aşağıda olması gerekiyor. Bu tuşların ikisi aşağıda olmadığı zaman ya fişi taktığınız zaman topları verir ya da parayı aldığı zaman topları vermez arkadaşlar. Nasıl olduğunu gösterelim. Bakın mesela şu langırtın üstünde gösterelim. Şunun tuşu yukarıda olsun. Görünüyor mu? Şu tuşu yukarıya çektim ben. Bak. Gördüğünüz gibi topları aşağı bıraktı. Yani zaten ses geliyordur size. Şunu yukarı aşağı yaptığım zaman para atmadım şu anda. Para atmadığım halde topları bıraktı. Bak tekrar gösteriyorum. Yukarı aşağı yaptığım zaman para almadığı halde topları aşağı bıraktı langırtımız. Bu tuş yukarıda takılı kalırsa ne olur? Bu tuş yukarıda takılı kalırsa şöyle prizden de gösterelim. Bakın arkadaşlar, bu tuş yukarıda, üst tuş yukarıda kalırsa fişi çektik, taktık. Gördüğünüz gibi top açıldı. Bakın bu tuş yukarıdayken şurayı, şu kısmı gösterelim abi. Hem fişi hem de şeyi gösterelim. Şurada toplar var. Yani bunu sadece kendi langırtı olan insanlar değil, herkes yapabilir arkadaşlar. O paraşütün arkasındaki tuş yukarıda kaldığı zaman fişi çıkartalım. Çıkarttık. Bakın para atmıyorum içine. Yani 1 TL atmıyorum veya arkasından oynamıyorum. Her fişi çıkartıp taktığımda topu verecektir. Ücretsiz. Gördüğünüz gibi toplar aşağı bıraktı. Bu fişi her çıkartıp taktığımda bakın tekrar oraya top atalım. Şuraya tekrar topları katalım. Langırtın fişini tekrar çekiyorum. Tekrar takıyorum. Gördüğünüz gibi topları bıraktı. Yani parasız bu şekilde oynayabilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar? O tuş yukarıda kalırsa. Mesela mekan sahipleri diyor ki işte bazı langırt sahipleri benim mekanımda langırt var diyor. Ben para atmadan oynamak istiyorum. Para atmadan oynamak istediğin zaman bu şekilde fişi çıkartak yaparsın. Bu şekilde fişi çıkartak yaptıktan sonra topları bırakacaktır size. Onun dışında para atmadan nasıl oynarsınız? Şu tuş tekrar aşağıda kalsın. Para atmadan şöyle yukarı aşağı yaptığınız zaman tekrar açılacaktır makine. Bakın tekrar şuraya top katalım. Daha detaylı anlatmış olalım.
Topları kattım. Tuşu yukarı aşağı yapacağım. Bakın yukarı aşağı yaptım. Sesi de gelmiştir zaten. Kapak da açılmıştır gördüyseniz. Yukarı aşağı yaptım. Para atmadan top geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunların arızaları nasıl gideriliyor arkadaşlar? Şöyle bir dakika. Bir ikinci soru da hassasiyet ayarı. Hassasiyet ayarı, gel abi istersen yukarıdan çek. Buradan mı çekersin? Hangisi daha ne çıkıyorsa. Hassasiyet ayarı şuradaki gördüğünüz beyaz yuvarlak bir parça var arkadaşlar. Bu yuvarlak parçayı sağa sola çevirebilirsiniz. Bu yuvarlak parça ne işe yarıyor arkadaşlar? Langırt makinesinin içine kattığınız parayı, yani şuradan attığınız parayı hangi hassasiyette tanımasını istiyorsanız o derecede çevirmeniz gerekiyor. Mesela ben atıyorum ki kirli paraları da tanısın veya işte bütün paraları tanısın gibi sıkıntılar yaşamamak için, yani para yutma sıkıntıları yaşamamak için şu beyaz kısmı çeviriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi döndü. Bunu ne kadar çevirirseniz, artıya ne kadar getirirseniz, yani sol sağ yapacaksınız. Sol sağ yaptığınız zaman paranızı tamamlayacaktır arkadaşlar. Paranızı değiştirmeyi gösterdim, söyledim. Bu kısmı hassasiyet ayarını ayarlamanız gerektiğini söyledim arkadaşlar. Ücretsiz nasıl oynayacağınızı gösterdim arkadaşlar. Langırt sahibi kişilere söylüyorum. Unuttuğum başka bir konu varsa ve şu arkadan, tuşun arkasından yukarı aşağı yaptığım zaman ücretsiz şekilde, şunu yukarı aşağı yaptığım zaman ücretsiz şekilde nasıl oynayacağınızı da gösterdim arkadaşlar. Bunların dışında unuttuğum herhangi bir sıkıntı varsa yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Sizinle gene video şeklinde bilgimiz dahilinde olan her şeyi paylaşacağız arkadaşlar. Herkese iyi günler, kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın.